Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sıfatlar ikiye ayrılır. Sıfatı hakikiye ve sıfatı sebebiye. Sıfatı hakikiye ol sıfattır ki içinde mevsufuna dönen bir zamir vardır. Mesela câeni raculun kerimun dediğimiz zaman kerimin içinde bir huve vardır ki racule dönüyor. Dolayısıyla o kerem cümlede geçen o mevsuf olan raculle kaimdir. Buna mukabil câeni raculun kerimun ebuhu dediğimiz zaman kerimin içinde racule dönen bir huve zamiri yoktur. Dolayısıyla o racul keremle muttasıf değildir. Cümleden bu çıkmıyor en azından. Bilakis kerim sonra gelen ebuhuya müsnet olup kerem eb ile kaimdir. Dolayısıyla güzel bir tercüme yapacaksak bunu şöyle tercüme ederiz. Bana babası cömert olan bir adam geldi. Lakin irabı yaparken yine de kerime raculun sıfatı diyeceğiz. Çünkü unutmayın, nahiv ve irab evvela lafza bakar. Bizim irab yaparken asıl maksadımız öncelikle harekeleri izah etmektir. Yani câeni raculun kerimun. Neden kerimun dedim? Kerimen kerimin demedim. Çünkü kerim önce geçen kelimenin tabisidir. Tabilerden de sıfat kategorisine girer. Velev ki mana itibariyle raculü değil, sonra gelen ebuhuya müsnet olması hasebiyle onu tavsif etmiş olsun. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel me'ab.